Battalgazi Belediye'mizin destekleriyle kurmuş olduğumuz Battalgazi'nin Kalbi Kadın Kooperatifi olarak şükürler olsun ki her geçen gün kendimizi geliştiriyoruz ve belirlediğimiz hedefleri birer birer gerçekleştiriyoruz. Bizler geçen yıl kurmuş olduğumuz, hayalini kurmuş olduğumuz projelerimizi bugün hayata geçirmenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz ekibimizle birlikte. Bugün de Malatya'mızın saygın kuruluşları arasında yer alan Esenlik Marketimizin, Çarşı Marketimizin ve Pazar Marketimizin bazı reyonlarında Battalgazi'nin Kalbi Kadın Kooperatifi'nin üretmiş oldukları ürünleri Batkop markası adı altında satışını gerçekleştiriyoruz. Ben burada Esenlik Marketimizin, Çarşı Marketimizin ve Pazar Marketimizin değerli yönetimine, ekibine, çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kadınlarımıza vermiş oldukları desteklerden dolayı. Battalgazi'nin Kalbi Kadın Kooperatiflerin tüm üretmiş oldukları ürünlerde gıda mühendislerimizin gözetimi altında sağlık ve hijyen kurallarına uygun bir şekilde üretilmekte ve Türk Gıda Kodeksine uygun bir şekilde hazırlanmaktadır. Benim ricam hemşehrilerimizden, vatandaşlarımızdan bu kurmuş olduğumuz standlara gelip kadınlarımıza destek olsunlar. Onların bu kooperatifimizin devamlılığı ve sürekliliğinin olabilmesi için kadınlarımıza destek olsunlar. Hayatın her alanında yer alan kadınlarımızın üretim alanında aktif bir rol alması için bizler kadınlarımız ile hep birlikte en güzel hikayeleri yazmaya devam ediyoruz.
Ya beğeniyorlar ürünleri, çok yakın davranıyorlar.
Ürünleri.
Bu ürünlerden daha fazla istiyorlar. Biz kendi şubemize yönlendiriyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla yararlı olmaya çalışıyoruz. Farklı ürünlerimiz süt reçeli, nar eşkimiz olsun, sebzeli eriştemiz olsun, başka süzme balımız olsun. Bunlar çok fazla ilgi çekiyor.
Geldiklerinde faydalarından bahsediyorum. Fiyatlarını soruyorlar. Eğer kendilerine uygun geliyorsa almak istiyorlar. Biz burada kadınlarımızı yükseltmek istiyoruz tabii ki de. Onların yaptığı el emeklerini burada ön plana çıkarmak istiyoruz. Bize yardımcı olmalarını istiyoruz tabii ki de. İnşallah yardımcı olurlar diyorum ben de.